Hoş geldiniz yeğenlerim. İsmim Mehmet Ersoy. Çorum Osmancık. Eymir Mahallesi'nde davar gidiyorum. Bu iş işte bizim çocukluğumuzdan beri gelen bir iş. İstanbul'a gittim. Hayat şartları zor. Yapamadık. Kalpte sıkıntı, şeker, kolesterol derken nereye gitse karşımıza çıktı. Velhasılı kelam işte. Bir 10 sene kadar bir şey İstanbul'da durdum. Vaktim olmuyor. Hanıma dedim gidelim kendi köyümüze dedim hani. Hayvancılık yapalım dedim. Öyle ve buraya geldik ama çok zor yani bu iş. Zor, emek isteyen bir iş.
Tevekte üzüm kara yar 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 yar. Tevekte üzüm kara.
11 sene İstanbul'da durdum. İnan yeğenim, Allah'ın bildiğini kuldan saklamanın bir manası mantığı yok. Bir kurban kesemedim ya. Bir kurban kesemedim. Bir kilo et alıyorum, eve götürüyorum. Ben yesem hanıma kalmıyor. Hanım yese bebeklere kalmıyor. Buraya geldim, bu işe başladım. 52 davarla, yavrulu, anaçlı 52 davarla başladım. Allah'ıma milyonca şükür olsun. Rabbim buradan geri koymasın. Milyonca şükür olsun. Etimi doya doya, sütümü doya doya, yoğurdumu, tereyağımı, kaymağımı Allah'ıma milyonca şükür. Hiçbir şikayetim eksiğim yok. Hiçbir şeyim yoktu. İstanbul'dan ben bir araba aldım, sattım, 17 bin lira para kaldı. Bak, inan başka kuruş param yok. Sıfır. Başka yok. Evi yaptırayım edeyim, sıfıra düştüm. Ha, soğan ekmek yedim. Bayat ekmek yedim. Ama 3 tane dişimi tırnağıma taktım. Şimdi ise de Allah'ıma milyonca şükür olsun, Rabbim herkese versin. 100 üzeri geçi var. 100'den fazla yavrum var, oğlan var. Allah verirse abi. Ne bileyim, Allah'ıma şükür olsun. Allah'ım herkese versin. Ben çok mutluyum. Herkese de bunu tavsiye ederim ama yapılan iş canı gönülden olması lazım. Severek olması lazım insanın. Devletimizden Allah milyonca razı olsun. Yani teşvik etti, önerdi, kolaylıkla tanıdı bize. Yoksa ki başka türlü alamazdık. Allah devletimize zaval vermesin.
Bir günüm nasıl geçiyor? Vallahi sabah oluyor işte oğlakları emdiriyorum yavruları. Almayan oluyor, doymayan oluyor, ekizi oluyor, teki oluyor, üçüzü oluyor. İşte onları doyurmayınca olmuyor. Onları doyuruyorum. Sonra işte davarı çıkarıyorum gütmeye, otlatmaya. Akşam yatsı falan anca gelebiliyorum eve. Zor. Yağmuru yok, yaşı yok. Her şey ne olursa olsun ama mutlaka bu mal çıkması lazım. Duramaz bir yerde bu mal çıkması lazım yani. Çaresi yok başka. Şimdi yeğenim bakıştan bakışa farklı. Bakabilirsen çabuk yetiştirirsin. Çabuk yetişir, çabuk etlenir. Bakamazsan çabuk yetiştiremezsin. Ama maksimum bir 6 ay falan geçmesi lazım. 6 ay geçmeden yenmez bunun eti. Cıvık olur böyle mesela. Ama 6 ay geçtim mi güzel olur. Hele hele annesi emerse daha daha çok iyi olur. Ama bunu o duruma getirmek için de çok zahmet istiyor. Mesela şu gördüğün ot. Şu gördüğün ot mesela. Örneğin senin sofranda bal var, zeytin var, yağ var, her şey var örneğin. Bu da aynı öyle. Hani yarayışlısı var, yaramayanı var, zehirli otu var, zehirsiz otu var. Oğlak zehirli otu annesi yediği zaman süte karışıyor mesela. Süte karışıyor zehir, oğlak ne yaparsan yap yavru ölüyor. Kuruyor, kuruyor, ölüyor. Onun için ben tekeyi ayırmıyorum. Tekeyi ayırmayınca yakayı kurtarabiliyorum. Başka türlü çok oğlak telef ettim. Çok oğlak telef ediyorum. Şimdi gütme şekline gelince yani. Mesela gütme şekline gelince kara keçi düzde durmaz. İlla taşı kayayı bulacak. Mesela şu gördüğünüz dağlara her yerde çıkar. İnsanın çıkamadığı yerlere çıkar. Her böyle arı gibi çiçekten gül alır. Hadi ne bileyim koyun gibi, inek gibi yerde yemez bu. Hep daldan yer. Arı gibi çiçek misali. Çok gezen bir hayvandır bu hayvan. Bu hayvanı, bu çobanlık işini yani çobanlık, davar çobanlığını herkes yapamaz. Çok zor, menakaşlı bir iş.
Yemedim gözüm kaldı, digel digel yangınam. Ben o yare vurgunam ya.
Oo, onlar benim canlarım, onlar benim canlarım, can damarlarım. Onlar olmasa ben olmam. Ben normalde şeker hastasıyım, kalp hastasıyım. Bak şu anda bile kalp, kolesterol, şeker hepsi var bende. Ama ben bu hayvanın içine indim mi, yanına geldim mi, düşüyorum 15 yaşıma. O yavruları kucağıma alıp öptüm mü, kokladım mı? Yemin olsun ki ciğerlerim açılıyor böyle ya. Ciğerlerim açılıyor yani. Ben, ha benim evladım, evdeki çocuğum, ha bunun yavrusu hiç fark etmiyor.
Çok seviyorum bu işi ve severek yapıyorum. Hani severek yapmazsa kimse bu işi yapamaz. Randıman alamaz. Mutlaka ve mutlaka severek yapması lazım. Hani eşin de aynı öyle olması lazım. Tek sen değil. İkisi gönüllü bu işi severek yapacak. Zordan olan bir şeyden randıman alma şansın sıfır. Biz bu işi gönül verdik. Hadi biz bu işe gönül verdik. Gönüllü yapıyoruz yani biz bu işi. Severek. Yoksa ben istesem edecek ben bu bulurum. Ama ve lakin bu işi gönlüm bu işten taraf. Kim hangi işi severse onu yapsın. Bak hangi işi severse, hangi işte randıman alabilecekse onu yapsın. Çiftçilik de yapsa, ne bileyim okusa da doktor, polis, mühendis ne olursa olsun severek yapsın. Bu hayvancılığı herkese tavsiye ederim. Bak herkese, çünkü hayvanı sevemeyen insanı sevemez. İnsanı sevmeyen insan insan olamaz. Benim söyleyeceklerim bu kadar yani.
Ben o yâre vurgunam. Yar, yar, yaram var.